Şimdi bir sonraki oturumumuz yarını kodlamayı konuşacağız. Blockchain'e geçeceğiz. Yasin Oral, Paribu CEO'su bizlerle birlikte olacak ve Paribu'nun ürün geliştirme ve proje yöneticisi Levent Kaya olacak. Alkışlarınızla öncelikle ben Yasin Oral'ı sahneye davet ediyorum. Selamlar.
Merhabalar. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Biz arkada şeye alışmıştık, ekranlarda Bitcoin fiyatlarını vesaire ama herkes gibi bizim de sahneyi bıraktığımız noktada sizler de eve geçmişsiniz diye düşünüyorum.
<laughs> Bugün öyle oldu, evet.
Evet. Ya geçtiğimiz günlerde Arda Kutsal'la bir söyleşi gerçekleştirdiniz. Bayağı sonrasında da izlenen bir oturum oldu. Orada tabii çok daha geniş kapsamlı soruları sorduk. Onların cevaplarını aldık ama Paribu'nun arkada yazılım odağında nasıl bir dünyasının olduğunu burada bize anlatmanızı rica edeceğiz. Ama ben şunu sorarak topu size bırakayım. Arkada neler oluyor? Yani nasıl bir büyüklük var, nasıl bir ekip var? Çünkü ön tarafta müşteri var vesaire ama şimdi az önce Facebook'ta gördük hani bir sosyal ağ ama arkada datayı anlamlandıran AI'yı, ML'i hepsini koyan bir şey. Dolayısıyla sizdeki bu hikayeyi ben sözü çok uzatmadan sözü size bırakarak sorumuzu gerçekleştirmiş olayım ve bir diğer konuğumuzu da Levent Kaya'yı da sahneye davet ederek sözü size bırakayım.
Estağfurullah. Tamamdır. Şimdi normal şartlarda şu ayrım tam yapılamıyor. Biz mesela finans şirketi miyiz, teknoloji şirketi miyiz? Yani bana sorarsanız biz fintech değiliz, biz techfiniz. Yani aslında teknoloji temelli, teknolojiden çıkarak finansa doğru evrilen, finansı da kucaklayan ve içine alan bir şirketiz. Yani geliştirme sürecimiz finansal değil, teknolojiyle başladı tamamen. Ve tabii dışarıdan bakıldığında tam da söylediğin gibi çok böyle sınırlı bir projeden bahsediyormuşuz gibi duruyor yani. Sadece kripto paraların alınıp satıldığı bir alandan bahsediyoruz gibi görünüyor dışarıdan bakıldığında. Fakat tabii arka tarafı yani mutfağı çok büyük aslında buranın. Şu an Paribu'da 100'ün üzerinde çalışan var. İçeride ciddi bir yazılım ekibi var ve buraya şöyle bakmak gerekiyor. Paribu sadece bir alım satım platformu değil. Normal şartlarda regülasyon olurken de regülatörlerin kilitlendiği ve anlam vermekte zorlandığı konulardan bir tanesi normal piyasalarda sadece işte borsa hizmeti verirsin ya da sadece saklama hizmeti verirsin. Şimdi bütün banka ayrı bir konudur, transferler ayrı bir konudur ama şu an Paribu'da bunların tamamının aynı anda eş zamanlı bir şekilde ve çok Senkronize çalışması, ilerlemesi gerekiyor. O zaman bugün bir kripto varlık platformundan söz edebiliyoruz. Dolayısıyla teknoloji bizim için açıkçası finanstan çok daha kıymetli. Şimdi tabii burada arka tarafta neler dönüyor? Ya Arda bilir, normalde herkes sunum yapıyor ama biz pek sunum yapmayı sevmiyoruz. Hep böyle konuşup neticelendiriyoruz konuları. Şimdi arka tarafta banka işlemleri var. Bankalarla tam entegrasyon şeklinde çalışıyor. Transfer sisteminin çalışma mekanizması aynı şekilde. Şimdi ve saklama hizmeti. Son zamanlarda malumunuz oluşan problemlerin de aslında belki odağında olan bir konu bu. Ne kadar çok kripto para listelediğin aslında bakarsın arkasındaki teknolojiye ve yazılım ekibine bağlı. Bunların hepsinin kodlanması, hepsinin belirli bir standartta geliştirilmesi gerekiyor. Ve yine aynı şekilde blockchain. Bizim yaptığımız her çalışmada, listelediğimiz her kripto parada aslında o kripto paranın blockchain'in ne doğrudan dokunuyoruz. O blockchain'in sunduğu tüm imkanları olabildiğince kullanıyor ve arkada dönen sistemi pratikte de doğrudan test etmiş ve çalıştırmış oluyorsun. Bu kadar blockchain projesini tamamını bu kadar şey yapan, irdeleyen, içine bu kadar giren başka sektör yoktur. Çünkü herkes kendi dünyasında bir şeylerle çalışırken biz her yere dokunmak ve her yere temas etmek zorundayız. Günün sonunda bunu şöyle ifade etmek istiyorum ben. Burada iki tane yapı var. Birincisi Paribu Lab, ikincisi Paribu Hub. Ben Lab kısmından bir şeyler anlatacağım, bahsedeceğim neler yaptığımızla alakalı. Sonra sözü Levent'e bırakacağım. Hub'ı anlatsın. Orada süreçleri nasıl işlediğini, neler yaptığımızı anlatsın. Lab kısmında birincisi biz şu an adını genel olarak Paribu Chain diye tabir ettiğimiz zaman normalde isminin bu olmasını konusunda henüz bir şey yok. Net bir netice yok. Fakat bir blockchain projesi geliştiriyoruz arka tarafta ama bu böyle şey değil. İşte alelade bir iş değil. İşte bir tane fork'u alalım, kuralım, ayağa kaldıralım şeklinde ilerlemiyor. White paper yayınlandığında zaten orada neleri vaat ettiğimizi, üzerinde neleri inşa edeceğimizi güzel bir şekilde ifade ediyoruz. Ve gerçekten katma değeri olan bir blockchain projesi geliştiriyoruz Bir taraftan ve yakın zamanda geçenlerde Arda'nın da sorduğu soruydu. Yakın, yani çok yakın bir zamanda bununla alakalı bazı bilgileri paylaşacağız. Diğer taraftan biraz önce bahsettiğim şey ve dünyada çok az firmanın sağladığı borsaların, bizim gibi platformların bir şekilde bunu zaten kendi içerisinde yapmak zorunda olduğu saklama hizmeti, wallet çözümleri. Bu gerçekten spesifik bir alan ve sınırlı sayıda firma bunu yapıyor. Paribu'da listelenen her kripto para muhakkak Paribu standartlarında buradaki ekip tarafından geliştirilmiş saklama servisleriyle muhafaza ediliyor. Dışarıdan üçüncü parti hiçbir şey kullanılmıyor. Buradan şuna doğru ulaşabiliriz. Yani açıkçası birçok kripto parayı listeleyen birçok platformun aslında kendi saklama hizmetlerini, kendi cüzdan altyapılarını kullanmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü bu oldukça meşakkatli ve zor bir süreç. Ve biz kendimiz için yaptığımız, kendimizin kullandığı bu servisleri yarın tüm kamunun, özel kuruluşların da kullanabileceği bir saklama hizmeti, saklama servisi haline getirmek için çalışıyoruz bir taraftan. Ve yine sektör açıkçası blockchain zaman içerisinde bildiğimiz geleneksel finansal yapıların tamamını yavaş yavaş parça parça içine alarak belli bir seviyeye evirecek ve biz burada geleneksel finansal sistemden bu tarafa evirebildiğimiz ne varsa onun üzerinde de çalışıyoruz. Dolayısıyla Paribu Lab içerisinde tüm bu projeler hem kendimiz için geliştirdiğimiz hem de daha sonra servis olarak sunulacak birçok proje için içerideki ekip çalışıyor. Ve ben şunu söyleyebilirim. Yani burada tek bir programlama diliyle çalışmıyoruz. Yani aklınıza gelebilecek her programlama dilinin kullanıldığı bir teknolojiden bahsediyoruz burada. Ve genelde bu sektöre girmek isteyen developerların bizim gibi firmalara bakış açısında şöyle bir şey var, sıkıntı var. Regüle olmamış bir alan vesaire gibi, işte acaba burada bir gelecek var mı? Hayır, konunun Paribu'yla, konunun bir alım satım platformuyla alakası yok. Burada biz blockchain'den bahsediyoruz. Blockchain geliştirmelerinden bahsediyoruz. Ve yani regüle olsa da olmasa da Paribu varlığını sürdürecek. Burada biz birçok projeyi geliştirmeye devam edeceğiz. Eğer gerçekten yazılım konusunda Yani şöyle düşünün, bugün Paribu'nun 4 milyona yakın kullanıcısı var ve sunduğumuz tüm ürünleri arka tarafta geliştirdiğimiz her şeyi bugün 4 milyon kullanıcı doğrudan kullanıyor. Ve diyeceğim o ki Paribu ekibine katılacak tüm geliştiricilerin aslında yapacağı her iş çok hızlı bir şekilde milyonlarca kullanıcı tarafından kullanılacak, bugün de kullanılacak, yarın da kullanılacak işler. Ben bu alana ilgi duyan, kendini bu alanda geliştirmek isteyen herkesi Paribu Lab'a beklediğimi söyleyerek sözü Levent'e Paribu Hub'ı anlatması için bırakayım.
Yasin Bey teşekkürler. Hemen Paribu Hub tarafına geçelim. Paribu Hub tüm ekosisteme insan kaynağı yetiştiren, girişimlerin projelerini destekleyen, projeleri olan kişilere veya kurumlara yol gösteren, kar gütmeyen bir oluşum. Biz Paribu Hub programını 2021'in başında başlattık ve 5 ay gibi bir sürede önemli işbirlikleriyle çalışmaya başladık. Gerek Kadir Has Üniversitesi, gerekse Boğaziçi Üniversitesi'nde alanında en üst seviyede olan hocalarla çalıştık ve birçok öğrenciye burs imkanı sağladık. Yine bu kısa süre içerisinde Headquarters'la global anlamda tüm startupların katılabildiği bir yarışma düzenledik. Yarışmaya katılan startuplara destek olduk. Şimdi konuşmanın başında dedim ki kar amacı gütmeyen ve tüm ekosisteme destek olmayı istediğimizi söylemiştim. Bu nedenle yarışmada ödül kazanamayanlarla da görüştük ve ihtiyaçlarını dinledik. Onlara da destek olduk. Gene üniversite etkinlikleri, çalıştaylar düzenledik ve bu konu hakkında bir bilgi havuzu oluşturmayı hedefliyoruz. Paribu ayrıca istihdam sağlamayı da çok ciddi olarak destekliyor. Önemli önceliklerimizden biri. Bildiğiniz gibi yazılım sektöründe insan kaynağı eksikliği söz konusu. Bunu blok zincir konusunda bilgi sahibi olanları da eklediğimizde bu iki alanda çalışan kişi sayısının çok az olduğu gerçeğini görüyoruz. İşte Paribu Hub bu eksikliği kapatma misyonunda çalışıyor. Yarını kodlamak için yarının yazılımcılarına olanak sağlama misyonuyla hareket etmemiz gerekiyor. Gene sadece yazılımcıların değil, her meslekten insanın bu teknoloji tanışmasına aracı olmak istiyoruz. Avukatlar, sanatçılar veya adını sayamadığım mesleklerde de ihtiyacımız var Paribu Hub içerisinde. Buna kısaca herkes için hub diyebiliriz. Hub yazılım eğitimlerine sadece yazılım bilgisi olan insanları aldığımız fikri de biraz eksik kalıyor. Blok zincirle beraber avukat veya sanatçının ne ilgisi var diyebiliriz. Ancak KVKK konusunu bilen, fikri haklar konusunda bize destek olacak insan kaynağına da ihtiyacımız var. Biraz daha örnekleri geliştirmek gerekiyor. Eğer sanatçı veya tasarımcıysanız NFT tokenlar konusunda bilgi sahibi olmamız gerekecek. Eğer finans sektöründeysek DeFi yani merkeziyetsiz finans konusunda bilgi sahibi olmamız gerekecek. Pratik bir örnek vermek istiyorum şimdi. Elinizde tokenlar var. Miras hukukuna tabi midir veya miras konusu nasıl işleyecek? Bu herkesin bugün başına gelebilecek bir durum. Kısacası her sektörden herkese ilgilendiren bir konu olduğunu biliyoruz ve gelecek kesinlikle bu konuları içerecek. Şimdi biraz daha bu oluşumun çıktılarına bakalım. Bu süreç içerisinde 95 kişinin ekosisteme dahil olmasını sağladık. Sadece Kadir Has İşbirliği'nde 4 tane blok zincir projesi ortaya çıktı ve bu projelerin bazıları yayına çıkmaya hazır. Ayrıca düzenlediğim startup yarışmasına 15 ülkeden 66 startup katıldı ve 10 startup finale kaldı. Paribu Hub programını gelecekte farklı eğitim kurumlarıyla ve burs kaynağı olmaya devam ederek büyüyecek ve bir akademi olma yolunda hedefiyle ilerliyoruz. Gene ileride pandemi bittiğindeki inşallah kısa sürede biter, öğrencilerle bir araya gelmeyi umut ediyoruz. Biz bu işi şu anda tamamen online ortamda başardık ve fiziksel bir ortamda olsak neler olurdu diye gerçekten heyecanlanıyoruz. Son söz olarak fiziksel bir alanımızın olması ile ilgili bir çalışmamız devam ediyor diyebilirim. Bendeki gündem bu kadar. Yasin Bey, sizin ekleyeceğiniz var mı?
Tekrar son kez şunu ifade edeyim o zaman ben kapanıştan evvel. Burada gerçekten çok ciddi projeler yürüyor ve hepimiz biliyoruz yarının teknolojisi bu. Bunu sadece kripto paralarla eşitleyip ölçütlemeyelim. Çünkü blockchain'in yarın dünyamızda birçok şeye temas edeceğini, birçok şeyi örteceğini, birçok şeyin yerini alacağını herkes biliyor. Tabii bu çok zahmetli ve zor bir süreç, bu devrimin, bu devinimin oluşması. Fakat ne kadar erken bunun içerisine girersek, ne kadar erken bu konuda bilgi ve birikim sahibi olursak, bu geliştirmeleri yapmamız ileride lüzumu halinde o kadar kolaylaşacak. Tabii bugün bile yürüyen birçok kıymetli proje varken bizim kendi içimizde bile yarın bunların sayısının çok daha fazla olacağını öngörmek çok da zor değil. Bu alana ilgi duyan tüm geliştirici arkadaşları Paribu'ya bekliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Paribu'nun bir başka açısını gördük gerçekten. Paydaşlarıyla, yazılım dünyasında beklentileriyle umarız ilerleyen süreçte o taraftan daha da fazla haber duyarız. Blockchain tarafındaki geliştirmelerden hummalı bir hazırlık var diye görüyoruz biz bu taraftan.
Evet, aynen.
Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Teşekkür ederim.
Ulaşmak isteyenler hem networking alanından hem de LinkedIn'den hem Levent Kaya hem de Yasin Oral'a ulaşabilirler diyerek sözlerimizi bitirelim. Bir başka etkinlikte görüşmek üzere diyerek sizlere teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.